Schengen vizesinden bir ayda iki kez red yiyen biri olarak az önce tam 2 haftada Schengen vizemi aldım arkadaşlar. Şimdi size anlatacaklarımı eminim başka yerde bulamayacaksınız. Aşağıdan kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Şimdi ben Almanya'ya başvuru yaptım. Ancak başvuru yaparken turist değil kültür seçeneğini seçtim. İyi dinleyin çünkü Almanya'ya turist olarak başvurursanız randevuyu almanız bile ön süreç ile birlikte gelişiyor ve bu süreç 6 ay gibi bir süreye tekabül ediyor. Ben turist değil kültürü seçtim. Randevum bir hafta sonra geldi ve bir hafta sonra da Schengen vizem çıktı. Sizi çağırıyorlar. Diyorlar ki sen turist seçmemişsin, kültür vizesini seçmişsin. Size bir ücret çıkıyor yaklaşık 2500 lira. Bunu ödedikten sonra direkt olarak belgelerinizi teslim edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu unutmayın. Kesinlikle son anda hesabınıza bir para girişi yapmayın arkadaşlar. İki kez reddediğim Yunan ve Macar'dan hesabıma son dakika para girişi yapmıştım. Bu sefer hesabım eksideyken bile Schengen vizemi alabildim arkadaşlar. Eğer Almanya'dan Schengen vizesi almak istiyorsanız bu videoyu kaydetmeyi, arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Umarım yararlı bir bilgi olmuştur. Takip ederseniz de çok mutlu olurum.